Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Son dönemin belki de en çok beklenen markası Chery ve o markanın en çok beklenen aracı Omoda beş filolar halinde binlerce adet olarak Türkiye'ye ayak bastı ve artık satışa çıkacağı günü beklemeye başladı. İstanbul başta olmak üzere tüm Türkiye'de yollara teker koymaya hazırlanan Chery omoda beş fiyatıyla rakiplerini çok kıskandıracak bir araç olarak karşımızda duruyor. Ben önceki videolarımda Omoda beş için bir B S U V demiştim ama yanılmışım. Aldığımız yeni bilgiler ve aracın ölçülerine bakınca markanın Omoda beş modelini bir C S U V olarak satacağını ve sportif hatlarıyla rakiplerinden çok gözde bir görselle yollarda olacağını gördük. Aracın özelliklerinden çok fazla bahsetmek istemiyorum ama arkadaşlar bu aracın şaka gibi özellikleri var. Muhteşem teknolojik bir araç ve harika bir motora sahip. Yeni Chery Omoda beşin kaputunun altında bir nokta altı litrelik yaklaşık iki yüz beygirlik güç üreten turbo beslemeli benzinli bir motor yer alıyor ve yaklaşık üç yüz Newton metre torkluk değerlerle karşımızda duruyor. Genelde dizel araçlarda görmeye alıştığımız bu denli yüksek torkla bu harika motor çok can yakacak gibi görünüyor arkadaşlar. Ha bir de bunların yanında bu araçta dünyanın en iyilerinden kabul edilen bir markanın çift kavrama ıslak tip yarı otomatik şanzımanı da yer alıyor. Ve tüm bunlar birleşince karşımıza performans anlamında çok çılgın rakamlar çıkıyor. Yeni Chery omoda beş C S U V'nin sıfırdan yüz kilometre hıza ulaşması sekiz saniyeden bile daha kısa sürüyor. Son hız olarak iki yüz beş kilometre civarı bir fabrikasyon veri veriliyor ancak hepimiz biliyoruz ki bu motor, bu şanzıman ve bu torkla bu araç çok daha yüksek hızlara ulaşabilir. Tabi eğer iki yüz beş kilometreye yazılımsal olarak bir sınırlama koymadılarsa. Siz şimdi bu denli hızlı giden performans makinesi bir aracın aşırı yakıt tüketebileceğini düşünüyor olabilirsiniz. Ama yanılıyorsunuz. Bu araç karma tüketimde sekiz litrenin altında bir yakıt tüketimiyle yüz kilometrelik yolu kat edebiliyor. Ve bu değerler fabrika verisi değerler değil arkadaşlar. Direkt kullanılarak tecrübe edilmiş, canlı canlı ulaşılmış değerler. Ama siz derseniz ki iki yüz beygirlik makine var altımda ve ben basmak istiyorum, o zaman on bir on iki litrelere çok rahat çıkartabilirsiniz yakıtı, haberiniz olsun. Gelelim en güzel kısmı arkadaşlar, yani bu aracın satış fiyatına. Türkiye için henüz fiyat açıklanmadı ama elimizde sağlam bir karşılaştırma yapabilme aracı var. O da aracın Çin'deki fiyatı. Bu araç şaka gibi ama Çin'de on üç bin dolar civarından başlıyor satışa ve on sekiz bin dolara kadar çıkıyor. Bizdeki aşırı iştahlı sıfır otomobil piyasasını düşünen Chery markası büyük ihtimalle bu aracın alt paketlerini bizim ülkemize getirmeyecektir. En dolu versiyonlarla karşımızda olacaktır. İşte ben de fiyat analizimi en üst limit olan on sekiz bin dolar civarında yaptım. Bu fiyatın içerisine ortalama yüzde onluk Çin vergisi ve yaklaşık yüzde beşlik bayi satış karları da dahil. Doğal olarak bizim ham fiyatı alacağımız rakam on beş bin dolar civarı bir rakam arkadaşlar. Doğrudan T L'ye çeviriyorum hiç uğraşmadan. on beş bin çarpı on dokuz eşittir iki yüz seksen beş bin lira. Çin'den gelen mallara uygulanan yaklaşık yüzde beşlik ekstra vergiyi de ekleyelim. O da on beş bin lira yapıyor. Etti mi sana üç yüz bin lira. Yani her halükarda en üst paket yüzde seksenlik öteye doğru yola çıkan gemide yaklaşık beş bin adet araç vardı ancak bunların hepsinin Türkiye'ye gelmeyeceğini biliyoruz. Bir kısmı bizim üzerimizden Avrupa'ya devam edecek. Ancak bildiğimiz bir şey var ki gemiye yüklenen araçların çok çok fazlası Chery omoda beş modeli ve o modelde sadece Türkiye'de satılacak. Avrupa'ya Bizden birkaç ay sonra bu modeli getirecek Chery. Ama ilk iş öncelik Türkiye'de. Yani bu da demek oluyor ki bizim ülkemizde belki üç bin üç bin beş yüz adet Omoda beş modeli gelip satışa çıkacak. Şimdi siz söyleyin arkadaşlar, yeni Chery omoda beş modelini Egea Cross ya da Dacia Duster fiyatına satışa çıktığında satın almak ister misiniz? Yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Bu videoyu çok çok uzatmak istemiyorum. Videoyu burada noktalayacağım ancak videoyu noktalamadan önce arkadaşlar biliyorsunuz eskiden iki yüz bin abonelerdeydik. Artık yeni kanalda otuz bin abonelerdeyiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın ki yeniden iki yüz bin abonelerin üzerine kısa sürede ulaşalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Chery omoda beş geldiğinde inşallah güzel bir inceleme test sürüşüyle, hatta nasip olursa bir tanesini almış bir vaziyette karşınıza çıkmayı inşallah isteriz ve başarabiliriz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.